Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine bayağıdır yoktum arkadaşlar. Bugün dedim ki video çekeyim. Yine bayağıdır video çekmiyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Bugün gördüğünüz gibi tabii ki yine mutfaktayız.
Babamın arkası nasıl duruyor ya bak hele.
Getir bakayım hadi. İyi iyi güzel.
<laughs>
İsmail irmik tatlısı istedi arkadaşlar. Haşhaşlı irmik tatlısı. Krem şantili haşhaşlı irmik tatlısı.
Kapıyı örteceğim dur. Böyle şu.
Şöyle zembelene bastır.
Olmadı.
Ha? Tamam. <laughs> Ufumuzu yaktık arkadaşlar.
Bırak ya.
Buraya donu yok. <laughs> Mutfak buz gibi. Birlik geçelim. Gökhan da kaç gündür tatlı istiyor kızından. Bana bir tatlı yap da yiyeyim diye ben biraz rahatsızım. Bundan istedi. Bu da önce şekerpare yapayım dedi. Sonra ne yapayım anne dedi. Profiterol yapayım dedi. Şimdi Gülizar profiterol yapacak arkadaşlar. Ben de irmik tatlısı yapacağım. Ben şeker, şerbetini kaynatmıyorum arkadaşlar. Bir önceki videolarımda bayağı uzak oldu tabii ki o videolar. O videolarda yapmıştım.
Anne bunu doldurulacak.
Ha? Unumuz işte burada. O bitti de ben yine aldırdım.
Şuna doldur o zaman da.
Dursun buradan kullanırım. İki tane süt aldırdım arkadaşlar. Şöyle çikolata sosu aldırdım. Bunlar ne için? Profiterol için Gülizar yapacak. Şöyle iki tane margarin aldırdım daha yeni.
Şu yuvarlak mor leğenler vardı.
Bir tane krem şanti.
Onlar nerede?
Ne?
Mor yuvarlak.
Mor leğenleri vallahi bilmiyorum. Onlar kayıplara karışmış.
Herhalde ikiler de onlar.
Ne mi?
Galiba ben hatırlıyorum.
Sen o yanda yap. Ben de şurada yapayım.
Dur ben yapayım o zaman.
Tamam.
Ondan sonra.
Hah. Tamam. Sen orada, ben burada yapayım.
Ama orada pürüz yok.
On, bak hele bana da şu kırmızı leğeni çıkar.
Niye işte aynısı?
Tamam işte onu onun içine dök, onu çıkar. Hadi annem.
Niye?
Öyle. Şunu da al. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Benim biliyorsunuz şu baş ağrılarım, baş dönmelerim bir türlü gitmiyor.
Ama ne olunca çapraz çevir o zaman. Hı.
Tamam. Sobayı mı çevirsen kendine? Ben sıcak geliyor zaten, sen üşüme.
Hı, yeter yeter.
Bana bakma, ben pek üşümüyorum. Dün Nevşehir Hastanesi'ne gittim arkadaşlar. Kulak burun boğaza. Ee, ne dediler? Vertigo olabilir dediler. Bir de kulak burun boğaza gitti dediler başım döndüğü için.
Margarin.
Çok şükür o da temiz çıktı.
Kendisini alıyorum.
Al benim margarinin içim yok. O da temiz çıktı arkadaşlar. Vertigo yokmuş. Ee, göze göründüm acaba gözden mi diye. Göz de temiz çıktı. O da iyi. Kulak burun boğaza tekrardan beni nörolojiye yönlendirdi. Bir de Nevşehir'de gideceğim bakalım nörolojiye sıra alacağım. Bir de oradaki doktora giderim ne diyecek. Şurada şöyle pekmezlerim var arkadaşlar. Damla'nın kocası burada söylemiştim önceki videomda. En sonki attığım videomda. O da kızına pekmez istedi. Kızı beş aylık oldu arkadaşlar Damla'nın, hatta altı aylık olmaya doğru gidiyor. Pekmez gönderdi, ek gıdaya başlamış. Yoğurtla pekmez yedirim dedi. Şöyle ona dört kilo pekmez aldım. Kolay götürebilsin diye de bir litrelik şişelere koydum arkadaşlar. Bu şekilde şunları pencerenin önüne kaldırayım. Çörek koydum on tane. Ekmek sulayacağım. Ekmek istedi. Bir de e, kuru ekmek istedi. Biz ocalamaç yaparız biliyorsunuz. Abla bir de dedi ocalamaç yaptım dedi. Ekmek. Yaş ekmek sulayıp koyacağım arkadaşlar. Bir de kuru ekmek koyacağım.
Ondan sonra ne koyacağım? on tane çörek, pekmez, bir de kuru kayısı koyacağım. Onu da kızına yedirecekmiş. O şekilde neyse. Bunları niye anlatıyorsunuz derseniz sohbet olsun, sohbet amaçlı olsun diye anlatıyorum arkadaşlar. Bir yandan malzemelerimi hazırlıyorum. Bir yandan da sizinle konuşuyorum.
O yumurta nerede?
Yumurtalar dolapta. Bir de bana üç tane de bana bir bakın yumurta.
Şu üç beğenmez.
Hmm, su bardağı sende mi? Tamam, su bardağını bana da bir.
Ona sadece ona ihtiyacım var. Ah.
Şuradan şeker, şekerler gelecek daha biz.
Önüne çıkar. Bunu al.
Bir bakalım. Üç tane yumurtamı kırıyorum arkadaşlar. Benim yaptığım irmik tatlısı çok güzel olur arkadaşlar. O yüzden sizinle bir daha paylaşım dedim. Üç tane yumurtamı kırdım. İçine bir su bardağı şekerimi döküyorum. Bir su bardağı şekerimizi döktükten sonra güzelce
Bunlar tencerede olacak. Sen niye bunu karıştırıyorsun?
çırpacağım. Al sen tencereye.
Kafam karıştı.
Bir su bardağı kadar da sıvı yağ döküyorum arkadaşlar. Ya bana biraz daha sıvı yağ verelim.
Sıvı mı?
Bir su bardağı da süt.
Şunu şuna boşaltalım o zaman anne.
Ya boşalt annem az bir şey, sen ondan bana ver. Ocağın altını sen yakmadan.
Eh.
Bu da tamam.
Dur bekle, kapağını kapat. Şunu kapat.
Tamam.
Canım.
Fırınımızı da açalım bir. Alt üst yapalım arkadaşlar fırınlarımızı. Evet. yüz seksen dereceye getirdim. Bunu güzelce çırpacağım. Dediğim gibi arkadaşlar şerbetini ben soğuk kullanıyorum. Nasıl soğuk kullanıyorsunuz derseniz soğuk suyun içine şekerini döküp az bir limon suyu o şekilde. Hemen döküyorum arkadaşlar. Acil bir misafiriniz gelecekse hemen böyle tatlı işlemini yapmak için ne yapmanız gerekiyor? Şerbeti önce bir kaynatıp soğutmanız gerekiyor ki sonra hamur işlemini yapıp üzerine dökmeniz gerekiyor. O da bayağı bir zahmetli oluyor ama benim gibi yaparsanız bu şekilde hem tadı güzel oluyor hem de hemen e, tatlımız hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya ne yaptım? üç tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yağ, bir su bardağı da sütümü döktüm arkadaşlar. Bir su bardağı da irmiğimi dökeceğim. Yarım su bardağı da haşhaş dökeceğim. Bunları kullandın mı? Kullanmışsın.
Su yaptım onu.
İrmiği çok aşırı dökerseniz arkadaşlar irmik e, yerken dağılıyor. O zaman da yemek kaşığına yemek e, gerekiyor.
İyi olmuyor ya.
E, güzel olmuyor öyle. Her şeyi kararınca döktüğünüz zaman daha güzel oluyor. İrmiğimizi döktüm. Şimdi haşhaşımızı dökeceğim. Ondan sonra kabartma tozuyla unumuzu da ayarlayacağım. O şekilde hamuru bitmiş olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yarım su bardağı da haşhaşımızı döktüm. Ondan sonra bir tane kabartma tozu. Sen nasıl yapıyorsun?
Nazar yapıyorum.
Tahta kaşığımızı al eline.
Niye?
Tavya, o tavya şey değil mi?
Yok karıştırmıyorum, sadece eziyorum bunu.
Dur bakalım.
Anne.
Anne.
Ucuyla.
Geç.
Anne, anne ben doydum. Artık şeyimi verir misin?
Neyine? Burada bak.
Üç tane alsaydı anne.
Bir tane almış annem. Abim parası bir tane yetmiş. Ört kapımızı.
Gereken alır o sana yine.
Hı hı. Evet, unumuzu da ilave ettim arkadaşlar. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Şu anda bir bardak un ilave ettim. Daha üstüne ekleyeceğim. Önce hepsini bir karıştırayım. Ondan sonra azar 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 üzerine eklemesini yapacağım arkadaşlar. Hatta haşhaş az gelirse biraz daha haşhaş ekleyebilirsiniz. Ben çok az daha bir haşhaş ekleyeceğim.
Bu tahta kaşıkla mı karıştırayım?
Tamam.
Anne kaçar mı?
Hı? Bir su bardağı da haşhaş diyelim arkadaşlar. Çünkü biraz daha ekledim. Haşhaşımız az geldi. Bakın hep farkındaysanız hep birer bardak. Sadece unumuz çok oluyor. Şöyle dört kaşık attığınız zaman ölçüsünü tam bir su bardağı un oluyor arkadaşlar. Evet, bu da zaten herhalde tam gelecek. Tamam.
Anne şuna bir su bardağı un ekleyeyim mi?
Bir su bardağı un mu?
Hmm.
Dur bekle bakayım.
Bardak var mı sende?
Şunu bir karıştı. Var işte benim burada.
Bunun altına ne oluyor?
Hı?
Tavuktu.
Isıtım altını.
Zaten.
Anne bana bir.
Tabii ekledin aynı aynı.
Anne bir bak.
Annem.
Bir al.
Vallahi dondu ama bir kere de bana verirsin.
Telefon mu?
Hı hı.
Sen tabletinden oynaya dur anneciğim biraz. Hadi. Ha?
Ama nasıl açacağım onu?
Orada şeyim var, tığım var. Ondan yavaşça aç. Ya da getir ben açayım. Hadi.
Hı hı.
Sen karıştırma yap.
Benim işim bitti burada. Dur ben sana vereyim kızım. Bakın arkadaşlar şu şekilde.
Tencere değil mi o taraf?
Hı hı.
Çabuk ama anne.
Al şunu yıka hemen.
Kapat altını ocağın. Ocağın altını kapat. Ya da dur dur kapatma kapatma. Telefonumu ver mi?
Aç da ben karıştırabilirim, sen telefonuna bak. Al kaşığı bakayım.
Al.
Aç kaşığı al sen.
İçinden al içinden.
Anneciğim. Hadi. Al anneciğim aç.
Bu pişecek. Dur anneciğim bir dakika.
iki üç dakika karıştırarak pişir. Getir ben açayım.
Tamam pişirdim zaten baksana.
Nasıl becerdin sen bunu içine atmayı becer. Dağılmayı.
Kaç bakayım önümden, kaç önümden. Tamam hamurum pişti Gülizar.
Tamam kapat onu artık.
Bak pürüzsüz bir hamur oldu, gördün mü?
Hı hı.
Soğuyacak. Bunu bir şey al soğusun.
He biliyorum.
Bu da profiterolün hamuru arkadaşlar. Önce margarini döktü, eritti Gülizar. Sonra yağ, şey, ununu döktü. Ununu döktükten sonra da güzelce hemen karıştırıp soğutuyor. Onu da kenara alacak ki soğusun, içine yumurtalarını kıralım. Şu sütleri şöyle kenara alalım. Baba, çikolata sosunu buraya koydum, tamam mı?
Hı hı.
Bundan başka işin var mı senin? Benim de yok. Unumuzu da kaldıralım. Yarın ben bunları şey yaparım.
Hocam aç da şunu onun önüne koyma da anne perdeyi. Perdeyi kaldıralım.
Al bakalım. Şunu dökeceğim ben bir dakika.
Hı.
Fırınımız az daha kızsın diye bekliyorum.
O neydi?
Hamuru
Tamam sen iş hep bekmez.
yıkamadın mı?
Dedim ya makineye koydum ben yapmasın.
Onu yıka da ben krem şanti yapacağım ama neyle yapacağım? Arkadaşlar borcamın altını yo.
Sen Kıbrıs tatlısı mı yapıyorsun? Ne tatlısı ne yapıyorsun?
İrmik tatlısı değil mi yavrum? Haşhaşlı irmik tatlısı.
Hmm. Ne bileyim duymadım. Başka bir şey de yap ya. Küçük, küçük kap da yap.
Neyde yapın mesela?
Şurada bak. Dur şimdi bekle.
Bakın.
Bunda.
Şu çırpma telimizi bir şey yap bana. Yıka bir onu bana ver.
Ne yapıyorum anne ya?
<laughs> Yine vuruyorum kız. <laughs> Arkadaşlar.
Bir şey düşürdü sandım.
<laughs> Keki borcama koydum arkadaşlar. Sonra da yere vurdum ki içindeki e, hava baloncuklarını alsın, güzel kabarsın diye. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyelim ve atalım. Hemen ne yapacağım şimdi? Krem şantisini yapacağım. Bir de şerbetini hazırlayıp pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Bir su bardağı sütümü döküyorum. Birazcık daha döküyorum arkadaşlar. Bir su bardağı süte iki paket krem şanti az geliyor. İki paket derken de şu şekilde iki paket diyorum arkadaşlar. İçinden iki tane çıktığı için.
Şimdi sen onu soğumaz, soğumasını mı bekliyorsun? İçinin kremasını yapsana o zaman.
Hmm.
O da biraz yumuşar hiç olmazsa. Niye bekliyorsun da sen?
Yapacağım şimdi. Daha on on beş dakika bekleyecek.
Tamam, sen onu on beş dakika bekleyene kadar kremasını da yap ki kreması da soğusun kızım. Profiterol ne var? iki dakikada pişer şeyde fırında.
Yok.
Evet, krem şantiyi yapalım arkadaşlar. Keşke şeyi çalıştırsaydık. Neyse bakalım, bundan da olur. Arkadaşlar krem şantimizi yaptım. Onu dolaba attım. İrmiğimiz de burada pişiyor. Şimdi geldi sıra şerbetini yapmaya arkadaşlar. Şerbetini de yapalım. Ondan sonra Gülizar'a yardıma geçeceğim. Burada tencereme su koydum arkadaşlar. Soğuk su çeşmeden doldurdum. beş su bardağı. Şu su bardağını kullandım arkadaşlar. beş su bardağı suya iki buçuk ya da üç su bardağı şeker. Ne kadar çok seviyorsanız. Ben genellikle böyle şerbetli tatlılarda hep e, ölçüye hiç uymam arkadaşlar. Şerbette ölçüye hiç uymam. Şekerini az katarım. iki buçuk su bardağı şeker katacağım arkadaşlar.
Neyse ben karıştırıyorum o zaman ya. Sen onu yapıyorsun.
Çünkü niye? Çok aşırı şer-, şerbetli tatlıları sevmiyoruz biz. Mesela baklava falan olduğu zaman bile hazır aldığımızda baklava, iki tane baklava yedim hemen insanı kesiyor. Ama benim bu yaptığım tatlıdan inanın bu şekilde kullanırsanız şer-, şekerini istediğiniz kadar doyana kadar yersiniz. Bak onu. Ben şunu bir karıştırayım.
Neyi karıştırıyorum?
Şunu karıştıracağım. Şekerini eriteceğim buraya. Şekerini eritiyorum arkadaşlar bu şekilde. Bir iki damla da limon sıkabilirsiniz içine.
Karıştırıyorum ha. Yapıyorum ben şimdi.
Oraya ulaşabiliyorum. Gel benim yanıma da benim yanımda. Bunu da güzelce arkadaşlar böyle karıştırıp eriteceğim. Ondan sonra irmiğimiz çıktıktan sonra böyle bir iki dakika, bilemediniz beş dakika durdurup sıcaklığını alacağım. Laf konuşuyordum. Duydun mu? Laf konuşuyordum oraya. Bir konuşayım da ondan sonra bıraktıracağım, dur.
Ha, ne bileyim başlayayım dedim ya.
beş dakika kadar şerbetini, e, tatlının sıcağını aldıktan sonra şerbeti dökeceğim arkadaşlar.
Tamam mı?
Neyse ben bunu karıştırabilirim. Şimdi ses gelecek. Gülizar ses yapacak. <laughs> Hadi gayrı.
Başladı.
İrmiğimiz pişti arkadaşlar. Hemen çıkarıyorum. Altına bakacağım. Altı da piştiyse alt ayarını açmıştım çünkü.
Yani bu kadar yeter mi bak hele?
Heh. Altı da pişmiş. Bakayım onu.
Top top olması lazım.
Yeter. Sen bana bıçak ver de şöyle bir içine bakayım öyle. Şuradan bir tane.
Top top olmaya başladı. Kapatıyorum bunu.
Kapat kapat. Tamam.
Pişmiş mi?
Pişmiş pişmiş çıkarım.
Yalan benimki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gülizar'ın profiterolünü hemen gönderdim. O da güzelce pişsin arkadaşlar. Heh, tamam, ayarladım.
Dur bakalım.
O soğusun. Şu bıçağımızı yerine koy. Ya da o bıçağı bana kaçma bir çatal alayım.
Un geliyormuş.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Çatal yardımıyla delik açıyorum. Şerbetini güzel alsın diye. Krem şantimizi zaten yapmıştım. Şerbetini dökün. Şerbetini güzelce içine alsın. Ondan sonra kekimiz soğuduktan sonra krem şantisini üzerine süreceğim arkadaşlar. Şöyle bir beş dakika kadar dursun arkadaşlar. Sıcaklığını bir alsın güzelce. Ondan sonra hemen şerbetini üzerine ilave edelim. Gülizar da bu arada arkadaşlar çikolata sosunu yaptı. Onun soğuması gerekiyor. Profiterolleri de sürdü güzelce. Onlar da çıkıp soğumaya bıraktı mı hemen kremasını yapacak. Ondan sonra içine koy. Tamamen profiterolleri de olmuş olur. Beni karıştırmıyor. Sen çık anne diyor. Ben de evde oturuyorum arkadaşlar. O kendisi yapıyor. Ben kendim irmik tatlısını bitireyim. Eve geçeceğim. Ondan sonra o kendisi yapacak. Evet. Şu şekilde krem şantimizde. Bunu da çıkarıp hazırlayın. Hamur olmasın diye arkadaşlar bir, e, direkt hemen sıcakken üstüne dökmüyorum. Birazcık bekleyeceğim. Zaten borcam da o kadar kalın ki kolay kolay soğumuyor kekler. Güzel de kabarmış. İsterseniz şöyle göstereyim yakında. Evet arkadaşlar, soğuk şerbetimizi sıcak kekimizin üzerine artık şu şekilde şöyle döküyorum arkadaşlar. Çok şerbetli severseniz arkadaşlar yedi bardak, şey altı bardak su yapabilirsiniz. Ben beş bardak yaptım. Kekim de güzelce kabarmış. Anca alır. Şerbetini az yaptığım zaman böyle ne bileyim kek gibi oluyor. Ben öyle sevmiyorum. Şerbeti bol olduğu zaman daha güzel oluyor.
Evet. Şu anda şerbeti yüzünde görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yarım saat sonra bunun hiç şerbeti kalmayacak. Evet. Sonunu da bu şekilde döktüm. Şerbetimizi güzelce döktüm arkadaşlar. İrmik tatlımızın üzerine bu güzelce şerbetini çeksin. Ondan sonra krem şantisinin üzerine yapalım.
O kabarık kabarık geri hosalıyor ama.
Bakın arkadaşlar. O kadar hosamız. Şerbetini güzelce çekmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç döktüğüm şerbetten kalmamış. Hatta biraz daha olsa bile de güzel olurmuş aslında. Neyse o da o kadar olsun. Şöyle krem şantisini de üzerine sürelim. Evet. Tatlımızı bu şekilde bitirmiş olalım arkadaşlar. Haşhaşlı irmik tatlısı. Krem şantili haşhaşlı irmik tatlısı arkadaşlar. Biraz da fazla kabarmış. Ben normalde irmik tatlısını çok az böyle kabardığı zaman daha çok seviyorum arkadaşlar. Öyle daha güzel oluyor. Böyle aşırı kabardığı zaman pek hoşuma gitmiyor. Evet, şöyle düzleyelim. Zaten burası soğuk arkadaşlar. Dolaba kaldırmaya gerek yok. Şöyle kenara, pencerenin kenarına alacağım. Oradan da zaten soğuktan biraz daha kendine gelir.
Üçlü nereye koydun anne? Hı.
Üçlü burada. Ufuyu kapattım ya. Hı. Şu şekilde arkadaşlar düzlemesini şöyle yapayım. Ondan sonra tamam. Tatlımız hazır arkadaşlar.
Biraz çıkaramadık. <laughs>
Daha sıcak.
Parçalanıyor.
Dur. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın.
Niye o kadar çok kaldırıyorsun?
Ha, çok mu kaldırdım? Bu soğusun, bunu Recep yesin. Şunu da şöyle kenara alalım. Gülizar'ın profiterollerini de çıkaralım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
<laughs> Öbürünü de sür de.
Bakın. Evet. Bakın arkadaşlar ne güzel.
Bilerek bak, gördün mü? Büyük büyük koydum.
Vallahi kendim bilir, ben karışmam. Bak bunlar da küçük olacak. Bunun ayarını da açalım.
He.
Şöyle istersen getir de göstereyim. Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş. İçi puf puf. Birazdan Gülizar iç harcını yapacak. İç kremasını içlerine sürecek. Ondan sonra çikolata sosumuz da zaten burada. Tatlılarımız bu şekilde hazır arkadaşlar. Videomu artık kapatayım isterseniz. Şöyle göstererekten
Daha bitmedi ama. <laughs>
olsun. Neydi merak ederler. Ekranda görürler. Ekrana böyle koyma arkadaşlar şu şekilde şöyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Daha bu tabii ki bitmemiş hali. <laughs> Ekrana böyle koyun da merak etsinler. Gerçi bilirler profiterol olacağını da daha bitmemiş hali de bilirler zaten. Neyse. Hoşça kalın arkadaşlar.